Orman okulu başlasın!
Aydın'da eğitimde fark yaratan Hayal Dünyam Anaokulu, Orman Okulu konseptiyle dikkatleri üzerine çekiyor. iki bin yirmi yılından bu yana okulun başında olan Özlem Kesecioğlu, on yedi yıllık eğitim tecrübesini bu yenilikçi modelle birleştiriyor.
Milli Eğitim'e bağlı bir kurumuz. Ee, öğretmenlerimizle birlikte farklı eğitim modellerini, farklı eğitim yaklaşımlarını okulumuzda uyguluyoruz. Bunlardan birkaçı mesela Reggio Emilia, Waldorf eğitim modeliyle birlikte Orman Okulu eğitim modelinde çocuklarımıza eğitimlerimiz arasında yer veriyoruz. Evet, ormanda okul olur. Çünkü çocuklar doğada kendilerini daha iyi ifade edebiliyorlar. Biz bunu gözlemledikten sonra çalışmalarımızı bu yönde ilerletmeye karar verdik. Artık ailelerimiz de bizimle birlikte orman okulu sürecine dahil olduktan sonra bu farklılıkları gözle görülebilir olduğunu, artık doğaya karşı daha bilinçli olduklarını, çocukların doğaya karşı daha duyarlı olduklarını, sorun çözme becerilerinin daha iyi olduğunu bizlere paylaştılar. Burada tamamen çocukların doğal süreçte bulunmalarını önemsiyoruz. Aslında onlar e, bir önüne engel çıktığında, bir tehlike çıktığında nasıl baş edebileceklerini öğren- öğrenmiş oluyorlar bu sürecin içerisinde. E, tamamen risk kontrolleri, analizleri yapıldıktan sonra e, öğretmenler onların düşmelerine de fırsat tanıyorlar geri geldiğinde. E, bu da çocuklarımızın daha e, sorunlarını çözebilme, kendi başlarına kaldıklarında e, problemleriyle baş edebilme becerilerini geliştirdiğini fark ettik.
Orman Okulu, Danimarka kökenli bir eğitim modeli olarak Türkiye'de yaklaşık on beş yıldır uygulanıyor. Hayal Dünyam Anaokulu, Aydın'da bu uygulamayı başlatan ilk kurum olarak öne çıkıyor. Çocuklar her hafta bir gün iki saat süren doğa eğitimlerinde çeşitli doğal koşullarla karşılaşıyor.
Orman Okulu bin sekiz yüz doksanlarda yaklaşık olarak dünyada başlamış olup özellikle Danimarka'da ilk olarak örneklerini görüyoruz. Sonra farklı ülkelerde de sürece dahil oluyor. Ülkemizde yaklaşık bir on beş yıldır uygulanan bir eğitim modeli. Aslında bir alternatif eğitim modeli. İşte Montessori gibi, Reggio Emilia gibi farklı bir eğitim modeli Orman Okulu. Ama tamamen çocukların süreç içerisinde yer aldığı, kendilerini rahat ve özgür hissettikleri bir alanda biz bu imkanı veriyoruz. Orman Okulu'nda önemli olan altı tane kriterimiz var. Bu altı kriterin tamamlanmış olması bizler için çok önemli. Bunlardan birinin ya da birkaçının eksik olması bu sürecin tamamlanmasını e, olumsuz etkiliyor. O yüzden e, bu eğitimleri almış uzman personelle e, birlikte bir çalışmaları beraber yürütüyoruz.
Eğitim sırasında çocuklar bilgi ağacıyla tanışarak doğa bilincini öğreniyor ve doğanın çeşitli koşullarını deneyimleme fırsatı buluyor. Bu süreç çocukların doğaya karşı duyarlılıklarını arttırıyor ve sosyal becerilerini geliştiriyor. Hayal Dünyam Anaokulu kurucusu Zehra Kurtoğlu yaptıkları etkinlikleri anlattı.
Ormana gittiğimizde çember alanımız var. Bilge Ağaç'tan ilk önce izin alıyoruz. Buraya geldik ve seninle e, Kucaklaşıyoruz, işte doğada hiçbir şeye zarar vermeyeceğiz şeklinde çocuklarımız bilgi ağaç ritüelini gerçekleştiriyor. Daha sonra çember alanında buluşma yapıyoruz. Çember alanında çocuklarımızın hepsinin birbirine eşit mesafede olma e, özelliği var. Çember alanında güne merhaba diyoruz, ormana hoş geldik diyoruz, orman okulunu başlatıyoruz. E, süreç içerisinde planlamamıza dahil olarak çocuklarımızı hem serbest bırakıp hem de eğitimde vermek istediklerimizi bir anlamda e, yönlendirerek verip e, daha sonra ayrılırken tekrar yine çemberde buluşup orman okulunu bitirip bilgi ağacı veda edip dönüyoruz. Haftada bir gün bu şekilde ilerliyoruz. Günlük olarak da iki saat sınıf dışı eğitime mutlaka önem veriyoruz. Ee, en çok sorulan soru, orman okuluna her mevsimde, her koşulda gidiyor musunuz? Evet, geçen yılda o şekilde yaptık. Bu yılda da e, kış da olsa, e, yağmur da olsa tulumlarımızı giyip, çizmelerimizi giyip e, çocuğun doğanın her türlü halini, yağmurunu da e, vesaire, hani yağmurda görsün, işte rüzgarda hissetsin. Yani çünkü artık kapalı ortamlarda çocukların hiçbir şeyle karşılaşmadan karşılaşmadan büyüyebileceği bir ortam olmaması gerekiyor. yirmi, yirmi birinci yüzyıl becerilerini geliştirebilmeleri için biraz kendi ayakları üstünde durmaları gerekiyor. Bambaşka bir e, bakış açısıyla çocuklarımıza ilerliyoruz ve ailelerimize de e, çocuklar eve gittiğinde çok güzel dönüşler yapıyorlar. E, daha doğaya karşı farkındalar. Nerede yaşadıklarının, ağacın, e, çiçeğin, karşılaştıkları karıncanın, her şeyin farkına vararak, inceleyerek e, ailelerine dönüt yapıyorlar. Bu da bizi mutlu ediyor.